Arkadaşlar merhaba. İkinci dereceden eşitsizliklerle yine beraberiz. Evet, sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Diğer videomda da söylediğim gibi lütfen ellerinizde kalem, kağıt hazır olsun. Kaydı başlatın, soruyu alın, önce siz çözün, daha sonra da kaydı devam ettirerek benim çözümümle kıyaslayın. Evet arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlerde, özür dilerim, kalemimizi işaretlemeyi unuttuk. Her zamanki gibi savaşıyorum ben burada. İçler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Aman ha, dikkat edin. Kesinlikle eşitsizlik kavramı, eşitsizlik demek bir fonksiyonun sıfırdan küçüklüğü, sıfırdan büyüklüğü, sıfırdan küçük eşitliği, sıfırdan büyük eşitliği olduğu için sağ tarafta sıfır kalmasına dikkat edelim. Burada yapmam gereken nedir? X bölü dört eksi dokuz bölü x küçük eşittir sıfır. Aldım, sağdakini sola aktardım. Ve iki kesir birbirinden çıkarıldığına göre payda eşitliyorum. X ve dört ile x çarpı x, x kare eksi dört kere dokuz otuz altı bölü dört x küçük eşittir sıfır. Bundan sonra da olabildiğince elimizden geldiği kadarıyla çarpanlara ayırarak pay kısmı iki kare farkı x eksi altı ve x artı altı. Payda kısmı da dört x küçük eşittir sıfır. Köklerini yazalım. Kök denklemi sıfıra eşitleyerek bulunan x'ler olduğuna göre buradan gelecek kökümüz altı. İkinciden gelecek kökümüz eksi altı ve paydadan gelecek kökümüz ise sıfırdır gördüğünüz gibi. dört x eşittir sıfır ise x eşittir sıfırdır. Bulduğum bu kökleri tabloda küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi altı, sıfır ve daha sonra da artı altı. Bulduğum bütün kökler tek katlı kökler, farkındaysanız. Herhangi bir şekilde tekrar eden iki tane bulduğum veya parantezin üzerinde iki, dört, altıyı görmediğim kökler hepsi de tek katlı kök. Eşitlik olduğu için bir kesrin sıfır eşit olabilmesi için payının sıfır, paydanın da sayı gelmesi gerekir ki o yüzden de eşitlik varsa paydan gelen kökler dahildir. Eksi altı ve artı altının içini dolduruyorum. Paydanın kökü ağzıyla kuş tutsa bile dahil olamaz. Bundan sonra da denklemin işaretini incelemek için isterseniz en baştaki denkleminize bakın. X karenin işareti artı. Aşağıdaki bulunan denklemde x'in işareti de artı olduğuna göre artı bölü artı artıdır ve en sağdan artı diyerek başlıyorum. Tek katlı köklerde işaret değişir. Eksi, artı, eksi olmak üzere işaret tablomu da tamamladım ve bundan sonra da sıfırdan küçük ve eşit olan yerler, yani negatif olan yerleri istiyor. Arkadaşlar eksi altının sol tarafı ucu açık, yazmamız gereken eksi sonsuz, eksi sonsuzdan eksi altıya kadar eksi altı dahil olduğu için kapalı aralık, birleşim, daha sonra da sıfır dahil değil açık aralık, artı altı kapalı aralık olmak üzere bulduğumuz sonuç. Lütfen seçeneklere dikkat edin. Bursa ve Denizli birbirlerini andırıyorlar. Sıfırda dahillik işaretinin olmaması lazım. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır.
Geçiyorum arkadaşlar diğer soruya. Evet, yine aynı tarzda bir soruyla karşı karşıyayım. İçler dışlar yapamıyorum. Sağ taraftaki denklemimi alıp olduğu gibi sol tarafa aktarıyorum. X eksi iki bölü dört eksi dokuz bölü x artı üç büyük eşittir sıfır. Payda eşitleme. Lütfen dikkatli olun. X artı üç ve dört olmak üzere. X artı üç ile x eksi ikiyi çarparken teker teker x çarpı x x kare. üçü dağıtıyorum. üç x artı üç x eksi altı. Ee, daha sonra x'i burada e, ikinciye vermeyi unuttum. Eksi iki x, aman ha siz öyle yapmayın. dört kere dokuz otuz altı bölü dört çarpı x artı üç ve büyük eşittir sıfır. Şimdi toparlayalım canlar. X kare üç x eksi iki x artı x eksi altı eksi otuz altı eksi kırk iki büyük eşittir sıfır bölü dört çarpı x artı üç gelmiş oldu. Yerimiz kalmadı. Yan tarafa geçelim. X kare artı x eksi kırk iki. X kare artı x eksi kırk iki bölü dört çarpı x artı üç büyük eşittir sıfır ise. Canlar yukarıdaki ifade x'e x artı x'i bulabilmek için artı yediye eksi altı. Dolayısıyla x artı yedi ve x eksi altı gelmiş oldu. X artı yedi, x eksi altı ve bölü dört tane x artı üç büyük eşittir sıfır. Kökleri şimdi yazıyoruz. Birinciden gelen kökümüz eksi yedi. İkinciyi sıfır eşitlersem altı, paydayı sıfır eşitlersem eksi üç. Yine aynı format. Tabloda en küçükten en büyüğe doğru. Eksi yedi. Pay kısmından gelen kök olduğu için dahildir. Eksi üç paydadan geldiği için dahil değildir. Ve altı pay kısmından geldiği için dahildir. Denklemime dikkat ediyorum. Düzenlediğim şu denklemde en yukarıya tekrardan bakıyorsunuz arkadaşlar. En büyük dereceli terimler x karemiz artı, x'imiz de artı olduğuna göre artı bölü artı artı diye başlar. Hepsi de tek katlı. Az önceki soruda da belirttiğim gibi işaret değiştirerek gidiyorum. Artı ve eksi olmak üzere. Sıfırdan büyük eşit dediği için artı olan yerleri karalıyorum arkadaşlar. Eksi yedi dahildir kapalı aralık, eksi üçe kadar açık ve birleşim altı kapalı artı sonsuz açık olmak üzere. Şimdi eşitsizliğini sağlayan negatif x tam sayılarının toplamı nedir demiş. Şimdi yazalım. Negatifler eksi yedi var, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç dahil değil. Burada da herhangi bir negatif tam sayı yok. O zaman bulduğum bu değerleri toplayacak olursam eksi yedi, eksi altı, eksi on üç, eksi beş de buradan eksi on sekiz, eksi dört daha eksi yirmi iki yapacaktır. Bu sorunun cevabı da Bursa gelir. Geçiyorum canlar.
M büyüktür eksi bir olmak üzere denkleminin gerçek kökleri x bir ve x iki'dir. Kökler x bir küçüktür sıfır küçüktür x iki. Okumaya devam etmeden gözünüzle gördüğünüz, okuduğunuz bu denklemi lütfen yorumlayın. Sıfırdan küçük olan bir sayı negatif, sıfırdan büyük olan bir sayı ise pozitif. Kök kavramı ortaya düştüğü anda x bir x ikinin adı anılınca lütfen iki önemli durumu kullanın. x bir ve x iki ile ilgili kimlerim var? x bir artı x iki kökler toplamı. Hemen yazalım. Eksi b bölü a idi arkadaşlar. Eksi b demek eksi m kare artı dört demektir ve a demek ise m artı bir demektir. x bir çarpı x iki. Birazdan da bunların yorumlarına başlayacağız. C bölü A demekti. Son tarafı başa bölmem gerekecek ve buradan da son tarafa dikkat edin lütfen. Parantezin önünde eksi var. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi m eksi iki bölü m artı bir. Şimdi verilerimi kullanmaya başlayayım. Ne dedik az önce? Biri negatif, diğeri de pozitif olmak üzere iki köküm var. O halde negatifle pozitifin çarpımı negatif olacağı için kökler çarpımı negatiftir. Şimdi ben şunu nasıl yorumlamalıyım? Önemli olan burası. Mutlak değer x iki büyüktür mutlak değer x bir ise x iki pozitif bir sayı. O zaman mutlak değerin dışına aynen çıkar. x bir negatif bir sayı. O halde önüne eksi alarak dışarıya çıkar. He, kurtardım ben bunları mutlak değerden. Aldım sol tarafa, artı x bir olarak geçti. x bir artı x iki de büyüktür sıfır oldu. Zaten hazırlamıştık. Büyüktür sıfır. Kendi ellerimizle bize bir eşitsizlik sistemi yazdırmış oldu. Şimdi bunların kökleriyle başlayalım bakalım. Birinci denklemin kökü eksi m kare artı dört bölü m artı bir büyüktür sıfır. Buranın köklerini bulalım. Pay kısmından dört eksi m kare diye de okuyabilirsiniz. sıfır eşitlediğimiz anda bir artı iki, bir eksi iki. Paydadan gelen kök ise eksi bir. İkinciyi alıyorum arkadaşlar. Eksi m eksi iki bölü m artı bir küçüktür sıfır. Pay kısmından gelen kök eksi iki. Paydadan gelen kök ise eksi bir. Şimdi lütfen şunu karıştırmayalım. Şimdi lütfen şunu karıştırmayalım arkadaşlar. Sorum gitti. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sorumuza. A sıfırdan küçük ve B büyüktür bir olmak üzere eşitsizliğinin gerçel sayılarda çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bizim yapmamız gereken, uygulamamız gereken hazır elimize çarpanlara ayrılmış bir vaziyette verdiğine göre her bir parantezin teker teker köklerini bulalım. Hadi buyurun bakalım. Ax artı b eşittir sıfır olduğuna göre artı b eksi b olarak geçecek. Ax eşittir eksi b olacak. O zaman x'in değeri eksi b bölü a'dır. bir. İkinci parantez x eksi a'yı sıfır eşitliyorum. X eşittir a gelir. Ve alt taraftakine dikkat ediyorum. Bx eksi, bunları da karışmasın, çerçeve içerisine alalım.
Bx eksi a sıfır ise buradan da x'in değeri a bölü b geliyor. Doğru mudur? Pekala, bundan sonra. Şimdi önemli olan tabloda küçükten büyüğe doğru sıralamak olduğuna göre bana resmen basit eşitsizlikler konusundaki bu harflerle ilgili sıralamayı bile vermişler. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? A negatif bir sayı. Arkadaşlar şimdi en baştakine dikkat ediyorum. A negatif bir sayı, o zaman bu sıfırdan küçük. Şimdi ikinciye geliyorum. Eksi b bölü a ifadesinde. Bakalım. Arkadaşlar a negatif olduğuna göre burada eksiler gidecek. B de birden büyük. O zaman burası pozitifliğini garantiledi. Bu ifade sıfırdan büyük. Öyle değil mi? Ve şimdi A bölü B sayısı. A bölü B sayısına dikkat edelim. A negatif, B de birden büyük bir sayı olduğuna göre, B birden büyük olduğuna göre arkadaşlar payda gittikçe büyümüyor mu burada? A da negatif bir sayı. Buranın sonucu da negatiftir. Peki ikisi arasında hangisi daha büyük bir sayıdır diye bakacak olursak, isterseniz değer bile verebilirsiniz. Örneğin A'ya eksi bir, B'ye de iki verirsem A eksi bir olur, B diğer ilk kökümüz ise eksi bir bölü iki olur. Payda büyüdükçe bu kesir küçülecek ama negatif anlamda olduğu için sıfıra daha yakın olacak. O zaman A sayısı A bölü B'den daha küçük bir sayı olmuş oldu ve en küçük köküm A olmuş oldu. Bundan sonraki kökümüz ise A bölü B'dir ve en son en büyük kökümüz ise eksi B bölü A'dır. Şimdi işaretlere bakalım. Sıfırdan küçük olduğuna göre canlar kesinlikle burada negatif olan tarafını istiyor ve sıfırdan küçük dediği için eşitlik olmadığından dolayı hiçbir kökümüz de dahil değildir. Şimdi denkleme hangi işaretle başlayacağım onu karar verelim sizle beraber. Her bir parantezdeki en büyük dereceli terimlerin katsayılarının işaretine bakıyorum. X'in katsayısı eksi, X'in katsayısı artı, X'in katsayısı artı. Eksi ile artının çarpımı eksi, artıya bölersem eksi. Demek ki benim başlangıcım eksi olacak. Bütün köklerinde tek katlı olduğuna göre artı, eksi, artı diye devam edecek. Sıfırdan küçük olan yeri işaretliyorum arkadaşlar. Kökler dahil değil, esnek parantezlerle A'dan A bölü B'ye ve birleşim eksi B bölü A'dan artı sonsuza kadar olmak zorunda. A'dan A bölü B'ye, eksi B bölü A'dan sonsuza olmak zorunda cevabımız Adana. Evet, geldik bu soruya. Soruda biraz dağınıklık var. Yine çözüm kümesini istemiş. Klasik sorularıdır bunlar tabii ki. O zaman biz gelin pay kısmını önce bir toparlayalım. X'leri dağınık vermiş. X kare eksi x eksi iki x de buradan eksi üç x ve artı iki. Paydada ise x kare eksi X küçüktür sıfır. Şimdi canlar, pay kısmını çarpanlarına ayırıyoruz. Eksi bire eksi iki. Neydi buradaki kuralımız? Topladığı anda ortayı vermek zorundaydı. Eksi üç ortayı verdi. X eksi bir ve x eksi iki bölü payda kısmını ise x parantezine alırsam x eksi bir olur. Şimdi burada tehlike sinyalleri çalmaya başladı. Nedir o tehlike sinyali? Buranın kökü birdir canlar. Buranın kökü iki ve alt tarafa geçtim. sıfır eşitlediğimde x direkt sıfır gelir. Burada ise bir geldi. Aman ha, x eksi birler aynı diye sadeleştirmek yok. Eşitsizliklerde sadeleştirme, içler dışlar yoktu. Bir aynı denklem içerisinden iki kere geldi. O halde ne demekti anlamı? Tabii ki çift katlı kök. Tablomu sıfırdan başlatarak, en küçük kökten başlatarak yazıyorum. Eşitlik olmadığı için zaten hiçbir köküm dahil değil. Sıfırdan bir tane buldum. Birden iki tane buldum ve son olarak da ikiden bir tane buldum. İşaretime bakıyorum. İşaret zaten bu denklemde bariz görünüyor. Artı, artı, eksi. Dikkat, çift katlı kökte işaret değişmez. Eksi ve artı. Sıfırdan küçük olduğuna göre benden negatif olan yeri taramamı istiyor. Ve burada arkadaşlar seçeneklere dikkat ederek lütfen çözüm kümesini yazalım. Sıfırdan ikiye kadar olan tüm reel sayıları almış. Ancak en başta ben bire dahil değilsin dediğime göre bu aralıkta bulunan biri çıkarmak zorundayım. Cevabımız da dolayısıyla Adana olmuş oldu. Fark kümelerdeki gösterimiyle göstermiş, önemli değil. Evet, devam ediyoruz. Soru görüntü itibariyle gör kaç gibi ama ama gel gelelim ki burada arkadaşlar dikkatli olalım lütfen. Ee, her biri için teker teker en baştan çözüm yapmamıza gerek kalmayacak. Direkt ne yapmam gerekiyor? Fx'in de Gx'in de tek bir tablo üzerinden işaretini incelersem her bir maddeyi de teker teker çıkarmış olurum. Fx ve Gx'leri olabildiğince çarpanlara ayırmaya çalışıyorum. Burası x kare eksi üç x artı dört. Evet, çarpanlarına ayrılır mı bir bakalım. Eksi dörde eksi bir versem olmaz. Eksi ikiye eksi iki versem olmaz. Bu ifade çarpanlarına ayrılmıyor. Ha, hemen şunu da bir kontrol edelim isterseniz. Deltasına bakıyorum. B kare eksi dört A C. Arkadaşlar dokuz eksi on altı eksi yedi delta sıfırdan küçük, kök gelmedi. Alt tarafa bakıyorum. Kök gelmediğine göre hiç çarpanlarına ayrılamadı, böyle kaldı. Alt tarafa bakıyorum. iki kare farkı iki eksi x ve iki artı x olmak üzere. Şimdi canlar, buranın pay kısmından zaten kök gelmedi. Paydadan da bir iki geldi, bir de eksi iki geldi. Gx'e dikkat ediyorum. Gx'im ise x eksi birin beşinci kuvveti ve x eksi ikinin dördüncü kuvveti. Buradaki köklerimin ise farkındasınız bir ve iki. Aman ha dikkat, iki kesinlikle çift katlı bir kök. Şimdi bütün bulduğum bu kökleri tek bir tabloda yazıyorum. En küçükten en büyüğe doğru.
Eksi iki buldum. Daha sonra diğer kök olarak bir bulmuş oldum. Daha sonra da bir kökümüz daha geldi, iki oldu. Şimdi dikkat edin. Tabloyu ikiye bölüyorum arkadaşlar. F ve G olarak. F kimleri istiyor? F artı iki ve eksi iki istiyor. Öyle değil mi? Artı iki ve eksi iki. İşaretimiz F'in işareti artıya eksi olduğuna göre cevap eksi. Artı iki ve eksi iki istiyor. Maddeleri de inceliyorum. Hiçbirinde de eşitlik yok. Eksi iki ve artı iki. Arkadaşlar işaret eksiden başlatıyorum. Artı kökü olmadığı için hiç ilgilenmez, yanından görmezden gelerek geçer. Artı ve eksi. G'nin kökleri bir ve aynı şekilde bir diyorum. Hemen yuvarlak içerisine aldım. ikiye de çift katlı köküsün diyorum. Yuvarlak içine aldım. İşaretim x üzeri beş yine artı x üzeri beştir. Yine artı x üzeri dörttür. O zaman artı olmuş oldu. Çift katlı kökte işaret değişmez. Eksi ve eksi iki ile ilgilenmediği için olduğu gibi geçti. Şimdi maddeleri teker teker inceleyelim. Ne diyor? F'in ve G'nin sıfırdan büyük olduğu eşitsizlik sisteminin tam sayılarda çözüm kümesi boş kümesidir. Boş kümedir. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu görüyorsunuz arkadaşlar bir ve iki aralığı. Boş küme değil. Ama aman ha dikkat edin, tam sayılardaki çözüm kümesi demiş. Çok güzel. Reel sayılarda boş küme değildir. Ancak bir ve iki aralığında bir tam sayı olmadığı için çözüm kümesi boş kümedir. Çok güzel oldu. Evet, bir doğru. İkinci sorumuz. Fx küçüktür sıfır, gx büyüktür sıfır. Fx'in negatif, gx'in pozitif olduğu. Fx'in negatif, rengimizi hemen değiştirelim. F'in negatif ve g'nin de pozitif olduğu işaretliyorum. Eşitsizlik sistemini sağlayan en küçük tam sayı ikidir. İkisini de aynı anda sağlayan farkındasınız sağ taraf. Ama sağ taraf ikiden büyük değerler. O yüzden en küçük tam sayı değeri iki değil, iki dahil değildi çünkü üç olması lazım. O yüzden ikinci maddemiz yanlış olmuş oldu. F'in burada yine renk değişikliği yapalım. Tek bir tablo üzerinden gidiyoruz. F'in sıfırdan büyük burası ve burası. Daha sonra da G'nin sıfırdan küçük olduğu yerler bu iki yer, ikisinin de ortak olduğu yer. Hemen şöyle işaretleyelim isterseniz. Eşitsizlik sisteminin gerçel sayılardaki, biraz önce birinci maddede neredeyse buna düşüyorduk. Gerçel sayılardaki çözüm kümesi eksi iki bir açık aralığıdır. Eksi iki bir açık aralığıdır. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olmuş oldu. Evet. Şimdi geldi gene parabol. Şekilde verilen parabol için eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Parabolün denklemini hemen yazalım arkadaşlar. Kim biliniyor? Tepe noktası biliniyor. X eksenine teğet geçmiş bire sıfır. Peki tepe noktası bilinen parabol denklemi neydi? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Doğru mudur?
R'miz bir, K'mız da sıfır olduğuna göre y eşittir a çarpı x eksi birin karesidir canlar burası. Daha sonra a'yı bulabilmek için y ekseni kestiği yer sıfıra üç. Y'yi üç veriyorum, x'e ise sıfır veriyorum. Eksi bir kalır, karesi de birdir. A'nın değeri üç olmuş oldu. Ve benim parabolüm y yani fx'im üç tane x eksi birin karesi oldu. Daha sonra da gideceğim eşitsizlikte yerine yazacağım arkadaşlar. İsterseniz bunun açılımını yapalım. Burası x kare eksi iki x artı bir kare açılımı. üçü içeriye dağıttığımda üç x kare eksi altı x artı üç yapmış olur. Şimdi teker teker yazıyorum. Diyor ki bana fx'ten on ikiyi çıkar. Çıkaralım. üç x kare eksi altı x on iki çıkarırsam eksi dokuz bölü fx. Fx'imiz üç x kare eksi altı x ve artı üç. Ne demiş bana? Küçüktür sıfır. Eşitsizliğimi elde ettim. Şimdi rahatlıkla artık üç parantezine alırsam x kare eksi iki x eksi üç. Hemen üzerinde söyleyebilirsiniz. X kare eksi iki x eksi üç. Çarpanlarını ayırıyorum. X eksi üç ve x artı bir. Alt taraf üç parantezine aldığım anda x kare eksi iki x artı bir. Zaten hazır vaziyette. İstersem yan tarafı da kullanabilirim. X eksi birin karesi küçüktür sıfır. Şimdi köklerine, köklerini teker teker bulalım ve arkadaşlar birincinin kökü üç, ikincinin kökü eksi bir, üçüncünün kökü bir. bire dikkat, çift katlı. Ve başlıyoruz. Son hamlemiz artık. Eksi bir, bir çift katlı ve üç. Eşitlik olmadığı için hiçbir kök dahil değil. İşaretimizin de artı olduğu aşikar. Ortada artı, eksi, çift katlı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yerlerim belli. Ve şimdi eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Eksi birden sonra sıfır gelir. Sıfırdan sonra bir gelemedi, içi boş. Birden sonra da iki var. üç de dahil olmadığına göre iki farklı tam sayı değeri bulmuş olduk arkadaşlar. Evet ve yine geldik. İkinci dereceden bir f fonksiyonu ve doğrusal bir g fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fx küçüktür gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır? Bakın bunu görür görmez fx gx'ten küçük olacak. Yani grafik üzerinde bile fx'in gx'ten küçük olduğu yerler alt tarafta kalan yerdir diye hemen demek istiyorum ki eksi beşten sonra sıfıra kadar olsun. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Eksi beş tabii ki dahil değil. Çünkü eksi beşte farkındasınızdır ki ikisi de sıfıra gittiğinden dolayı sıfır sıfırdan küçük olamaz. Eksi beşten sonra eksi dört, Eksi üç, eksi iki, eksi bir ve sıfır alacağım. Çünkü f sıfırın değeri beş iken g sıfırın değerinin on olduğunu görüyorum. sıfırı da alıyorum. Şimdi bundan sonra bu grafiği öyle bir yerde kesiştirmiş ki arkadaşlar eğer bu kesişim noktası iki olursa mecburen küçük kaldığı tam sayı biri de almak zorundayım. Şimdi başta karar veremiyorum. O zaman hadi buyurun bakalım denklemlerle biz işimizi garantiye alalım bence. Parabolün x ekseni kestiği yerler eksi beş ve eksi bir, y eşittir a çarpı x eksi x bir ve x eksi x iki. Daha sonra parabolün tepe noktası eksi üçe eksi dört, y'ye eksi dört, x'e de eksi üç. Eksi üç verdiğimde iki, eksi üç verdiğimde eksi iki. Burası eksi dört yapar. Sadeleştirdiğim anda a'nın değeri bir kalmış olur. Ve parabolümün denklemini tamamlamış oldum. A yerine bir. Direkt bu iki parantezi birbiri içerisine dağıtmam lazım. X kare artı altı x artı beş. Geldim ikinciye, yani doğruma. Doğrunun eksenleri kestiği noktalar belli değil mi arkadaşlar? Eksi beş ve on. E o zaman x bölü eksi beş artı y bölü on eşittir bir. Payda eşitliyorum. iki ile bir ile ve on ile. O zaman eksi iki x artı y eşittir on ise y'nin değerinin de iki x artı on olduğunu görüyorum. Bunların kesişim noktası çok söyledik. Denklemler e, soru çözümlerinde de söylemiştik. Kesim noktası ortak çözüm demektir. Hadi birbirlerine bir bakalım. Ortak çözümü de soruya uygun olarak yapalım. Fx gx'ten küçüktür. Hiç eşitlemeden o zaman direkt ben soru üzerinde bitiriyorum olayı. X kare artı altı x artı beş küçüktür. Diğeri iki x artı on. Kesişim noktalarını bularak, yani eşitleyerek aradaki tam sayıları da sayabilirsiniz. Bu soruda söylenenin üzerine de gidebilirsiniz, fark etmez. Aldım, sağ tarafı sol tarafa aktardım. X kare artı dört x eksi beş küçüktür sıfır gelmiş oldu. Çok rahat çarpanlarına ayırabileceğim bir ifade. Artı beşe eksi bir ve köklerimiz eksi beş ve artı bir. Niyetimiz tammış arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi işaret artı eksi artı eksi beş ile bir aralığında en başta yazdığımız doğru çıktı. Önemli değil ve sıfır olmak üzere bu tam sayıların toplamının da eksi on olduğunu görüyorum. Evet canlar, görüşmek üzere.